Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar videodan önce bayağı bir kasıldım falan. Ve şeyler yaptık yani. Bayağı bir uğraştırdı bunları bize. Bunları yapmak bizim çok işim oldu arkadaşlar. Ama bir şey olmaz, sıkıntı yok. Bir ev sahiplendim direkt. İçinden böyle şeyler çıkmış. Ben bakmadım, dikkat etmedim yani. Öyle benim var ya. Ama Çinçan neden çalmıyor? Herkes evine. Oh. Gece mi oldu ya? Yok değilmiş. Sonra en son şöyle yerimiz vardı da ben şunu bir atabilir miyim ya? Şunları atalım şunları. Şöyle en son dokuzuncu bölümdeyiz arkadaşlar. Şöyle dik E N on lapis lapis lazulimiz yok. Bir A. Lapis bunları böyle kullanma. Hatta şeye gitsek ya biz. Nedir? Benim altınım yok değil mi? Altın yok o zaman ne yapacağız ya? Altın yok. Ya. Çok gıcık. Tarlayı ben bir sömürüm. Tarlayı ben bir alayım. İşte siz ben yapıyor muyum yani böyle kötü şeylere bakın. Hiçbir şey yapmıyoruz yani. Allah Allah. Bunları şöyle aldık arkadaşlar. Yine ekelim ekinlerimizi. Şöyle ektik arkadaşlar. Şöyle toplarımızı da şöyle ektim şöyle. Bakalım şöyle. Ev çöktük direkt şu eve. Hemen tık diye. Evet. Evimizin önünde <laughs> tüccar var yine, tüccar tüccar. Esselamu aleyküm. Abi bana vuruyor bu. Ana satayım. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Şöyle zıp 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 zıp. Şu evde ne varmış? Ben bu eve yerleştiririm. Gir abi direkt yani ne ola? Ne olacak? Bura. Taşınayım ya bence. Ben buraya taşınalım arkadaşlar. Siz susun. Tamam mı? Taş taş taş. Crafting. Şundan. Koy abi şundan. Koy abi şundan. Tamam. Burası artık benim. Evet evet. Kurtluk şeylerimiz oldu. Tamam, köyümüzü dolaşalım. Sandık. Sandıktan patates çıktı. Bir de ladin şeyi çıktı. Hadi. Kapıyı kapatalım. Koyuncuk. Tık tık tık. Selamünaleyküm ve rahmetullah. Allah abi. Uy. Burada dört tane zümrüt vardı. Onlar ne oldu ya? Ver bana zümrüt. On. Sen, sen bana söylersin ha. Babana söylersin ben sana. Babana söylersin beni. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Abi sende ne var abi? Abi senin ben yapacağın işi tukura. Abi sende ne var abi? Zümrüte zümrüt veriyor mu? Bunda ne var? Böyle ne bu? Eklenmeyin kıyameti mıyameti kıyameti de bu. Eklenmeyin ya. Oha on beş tane kömüre bana şey veriyor. Abi ben buradan kaybolma ben. Kömürüm var mı üstümde? Hayır. İki tane kömürüm eksik. Hakka be. Kedi. Kedi seni ham yaparım ha. Bakalım. Demet bakalım. Nerede ne var abi? Uy alt zırhı. Böyle tık tık. Ekmekleri çok. Nerede böyle şuraya yerleş. Burada ne var arkadaşlar? Evet, sandığımızı açtık. Yine ekmek. Ekmekler iyidir, al. Al kardeş. Neyse şöyle ne yapacağız? Ne yapacağız bu köy? Köy bulduk yani. Yani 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 yani. Yani hiçbir şey. Abi selam aleyküm. Abi bu ne abi? Hadi sonuç falan filan falan filan diyor. Boş. Kapat.
Şuna vurmak çok hoşuma gidiyor. Kömür, mırmır, mırmır. Allah Allah, burada arkadaşlar gördünüz mü ya, buradaki patatesleri kim aldı? Allah Allah, neyse geri ekelim bari. Ben almadım ama yine ekelim yani. Allah'ın işi ya. Allah'ın işine bak. Bu ne? Bunu koyabiliyor muyuz mu? Tavşan postu. Uç bakayım sen. Envantere ben bir düzen yapacağım ya. Yiyemiyor bir tane. Bir tane var. Bunda demir. Demirleri ne yapacağım ben? Demirlerle ne yapacağım ben? Ne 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 ne. Almayayım ben. Taksi lazımdır abi. Bu ne? Kanka senin ben zevkin. Aga sana ne olmuş aga? Aga sen. Ananı bir şey yok. Ben nereye gidiyorum? Alan bunlar gider mi ya? Portal. İptis, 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 tis, tis. Lapis lazuli yok mu ya? Bir hayvan. Ben de o biliyorum. Yan bağlamayı yeter bana. Nether portalını alabilir misin? Yok ya. Gidiyorum niye? Ben. Oynamıyorum ya. Dokuzuncu bölüm. Ne yapabiliriz arkadaşlar bu bölümde? Düşünüyorum ama atla yine şuraya. Dur lan, yukarıda bir şey gördüm sanki. Eh eh zıpla. Yanlış yerden girdim. Yanlış yerden girdim. Yan bağlama. Ağaca kafa atıyorum ya.
Bana şunu bir ver kanka. Zıpla zıplaya gidiyoruz. Zıpla zıpla zıpla. Anladım. Evet. Bizim zıplamak iki saniye. Oğlum çok kasıyor. Hey. Nerede maden görürsem oraya giriyorum diyecek. Ama şeyim yokmuş. O zaman gidiyoruz. <laughs> O zaman gidiyoruz. Hemen gidelim. Hadi gidelim gidelim kalk gidelim. Anaz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Kömür. Kömür. Heh. Ne o? Kömür. Bundan meşale yapacağım da. O kadar varsa hepsini çök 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 çök. Varı gideceğim ya. He he he. Çalışma masası. E benim şeyim varmış. Neyse bir şey olmaz. Ben körüm. Mouse yani arkadaş yani. Hadi. Hadi şuradan gidelim ben. Ne var kardeş? Deminden şimdi mi geldim? Vay canına. Yine aşağı düştüm. <laughs> Ya ne oluyor? Zıpara zıpara cıbıcık cıbık. Ya bir lapis bulup bir de şey bulmak istiyorum ya. X P P P X P. Evet. Evet. Ya ama o ne? Ya. Arkadaşlar ben ne yapayım ya? Yarım saattir koşturuyorum, bir şey yok. Koşturuyorum koşturuyorum. Şey bulamam ya. Eh. Olmadı. Çık şuradan. Eh. Oy. Pro parkur gaming. Pro parkur.
Ee, benim ya şu işime yaramıyor. Ee, benim Arkadaşlar ben bitireyim bence videoyu. Hiçbir şey bulamadım zaten. Arkadaşlar kendinize bakın. Bay bay.